Vajinoplasti, vajinal daraltma işlemi iki şekilde uygulanabilir. Bunun biri vajinoplasti ameliyatları cerrahi olarak, bir de lazer cihazlarıyla bölgeye ışın vererek bölgede dokunun büzülmesini sağlayarak ameliyatsız vajinal daraltma yöntemleri kullanılır. Vajinal daraltma ihtiyacı zor doğumlara veya fazla sayıda doğuma bağlı. Vajina dokusu fazla genişledi ise bir muayene sonrasında işlemin şekline karar verilmelidir. Genişlik fazlaysa cerrahi yöntemler daha kesin ve daha hızlı sonuç verecektir. Onun dışında ilişki sırasında genişleme hissi olan hanımlarda, sıkılığı hissetmek isteyen hanımlarda veya 1-2 doğum hafif bir vajinal genişlemede ameliyatsız lazerle bu tedavi yöntemleri uygulanabilir. Biz de muayene sonrasında hastalarımıza kişiye uygun şekilde lazer veya vajinal daraltma operasyonları ile vajinoplasti, vajinal daraltma işlemlerini uyguluyoruz.